Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımız Ayı ve Arılar. Tonton ayının karnı acıkmıştı. Irmağın kenarına yaklaştı. Pençesini suya daldırdı. Balıklar yüze yüze kaçtı. Tonton ayı ne büyük ne de küçük balık yakalayabildi. Balık yoksa ben de bal yerim. Balı balıktan bile çok severim, dedi. Tepeyi tırmandı. Ormana vardı. İşte orada ağacın dalında bir arı kovanı asılı. Karnım çok acıktı. Tonton ayı kovana yaklaştı. Pençesini uzattı ama arılar kovandaydı. Vız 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 vızıldadılar. Tonton ayıyı kovaladılar. Tonton ayı kaçmaya başladı. Koşa koşa tavşanın bahçesine daldı. Bahçedeki fidelerin üzerine basmıştı. Tavşancık buna çok kızdı. Öfkeyle bağırdı. Ayı, "İstemeden fideleri ezdim. Özür dilerim," dedi. Ama tavşancık onu dinlemedi. Bağırdıkça bağırdı, bağırdıkça bağırdı. Arılardan kimi dedi ki,
Öfkeli tavşanları sevmez arılar. Vız vız vızıldadılar. Tavşanı kovaladılar.
Tavşan da kaçmaya başladı. Ayı ile tavşan kaçtı. Arılar kovaladı. Tavşan kaçarken kirpinin evinin önüne geldi. İpte çamaşırlar seriliydi. Tavşan ipe takıldı. Çamaşırlar yerlere saçıldı. Kirpi, "Of! Ne dikkatsiz şeysin sen! Çamaşırlarımı kirlettin," dedi. Tavşancık özür diledi. Ama kirpi onu dinlemedi. Öfkeyle bağırdı. Bağırdı da bağırdı. Bağırdı da bağırdı. Bunu duyan kimi arılar dedi ki,
Öfkeli kirpileri sevmez arılar. Vız vız
vızıldadılar. Kirpiyi de kovaladılar. Kirpi, tavşan ve ayı kaçtı. Arılar kovaladı. Kirpi kaçarken ayağı kurbağanın oyuncağına takıldı. Kurbağanın oyuncağı kırıldı. Bunu gören kurbağa kızmadı, bağırmadı.
Bırak, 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 suya atlayın suya. Arılar sizi kovalayamaz suda,
dedi. Kirpi, tavşan ve ayı hop diye ırmağa atladılar. Çup diye suya daldılar. Kurbağayı da yanlarına çağırdılar. Haydi kurbağa, sen de atla suya. Çok öfkeli bu arılar, seni de kovalarlar. Arılar vız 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 Vızıldadı.
Korkma kurbağa, seni kovalayamayız. Kirpi oyuncağına takıldı, oyuncağın kırıldı. Ama sen ona hiç kızmadın. Kızıp onu azarlamadın. Hoşgörülü davrandın. Biz hoşgörülü kurbağaları severiz.
Tonton ayı, "Peki ya beni neden kovaladınız?" diye sordu.
Sen kovanımıza pençeni uzattın. Balımızı izinsiz alacaktın. Bizi çok kızdırdın.
Tavşancık şaşkındı. Ben bal değil havuç severim. Üç öğün havuç yerim. Beni neden kovaladınız?
Hoşgörülü olsaydın, kızıp bağırmasaydın seni de kovalamazdık. Arılar öfkeli tavşanları sevmez.
Bu kez de kirpi sordu. Beni neden kovaladınız?
Tavşan ayıya, sen de tavşana kızdın. Arılar öfkeli kirpileri de sevmez.
Kurbağa vırrak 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 vırakladı. Vız vız arılar, siz de ayıyı, tavşanı ve kirpiyi hoş görün. Haydi artık kovanıza geri dönün dedi. Arılar kurbağayı dinledi.